Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. bist yüz endeksinin grafiğini inceleyeceğiz. dokuz bin yetmiş yedili seviyelerden on bin dört yüz kırk birli seviyelere kadar oluşan bir yükseliş hareketinin olduğunu gözlemliyoruz. Yaklaşık yüzde on beş civarında bir yukarıya doğru ivme oldu bist yüz endeksinde. Güncel olarak hem T L olarak hem de dolar bazlı grafiğini inceleyeceğiz. Dikkat edilmesi gereken bence çok kritik birkaç husus var. Bunların üzerinde durmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu sebeple bist yüz endeksi ile ilgili bir video çekmek istedim dostlar. Önümüzdeki günlerde yatırımcılar hangi seviyelere dikkat etmesi gerekli? Bunların üzerinde duracağız bu videomuzda. Videomuzun başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemenizi, sonunda da beğenirseniz şayet beğen tuşuna da basmayı ihmal etmezsiniz diyorum. Herkese iyi seyirler. Günlük periyotta T L grafiğini incelemeye başlıyorum. on bin dokuz yüz ikili bölgelerden başlayan çok sert bir düşüş vardı dostlar. Bu düşüşle birlikte buradaki son dip bölgemiz olan dokuz bin dört yüzlü bölgenin altına bir hareket gözlemledik ve bu hareket sonrasında piyasada oluşan bir konsolidasyon, bir toparlanma, bir tepki yükselişi hareketi olduğunu değerlendiriyorduk. Kontrol ettiğimizde Fibonacci destek seviyelerimize baktığımızda beklediğim noktalardan bir tanesi sıfır altı yüz on sekiz, diğer noktada sıfır yedi yüz seksen altı bölgesiydi ki çünkü burada oluşan bir Quasimodo formasyonunu andıran büyük yapıda bir, e, formasyonunun olabilmesi sebebiyle sıfır yedi yüz seksen altı bölgesine kadar uzanabilecek bir yükseliş bizi şaşırtmayacaktı ve kontrol ettiğimizde normal lineer grafiğimizde sıfır yedi yüz seksen altı bölgesine gelip bu bölgede bir tuzaklama, şöyle kontrol edersek dostlar, son zirve bölgemizi yakın zamandaki on bin üç yüz seksen üçlü bölgenin üzerine gelip son bir gün önceki hareketimizde tekrardan o bölgeden fiyatın aşağıya doğru bugün, e, on dört Temmuz gününde satıcılı bir şekilde günü kapattığımızı gözlemliyoruz. Logaritmik olarak baktığımızda da nizami bir şekilde sıfır yedi yüz seksen altı bölgesi olan on bin dört yüz otuz iki seviyesinden fiyatın bir satışla karşılaştığını gözlemliyoruz. Hem lineer hem logaritmik ölçeği kontrol etmekte, takip etmekte fayda olduğunu değerlendiriyorum. Önümüzdeki günlerde bizim için çok kritik, önemli bir zirve noktası olacağımı düşündüğümüz nokta hem on dört, on bin dört yüz otuz iki hem de şuraya bir daha çizgi atalım. on bin üç yüz yetmiş dokuz bölgesi, biraz sonra dört saatlik grafiği ve dolar bazlı grafiğe de bakacağım dostlar. Bu bölgeler bizim için çok kritik olacak. Çünkü neden? Buradaki bir düşüşümüz, çok sert düşüşümüz vardı. Bu düşüş sonrasında oluşabilecek hareketin tepki olma ihtimalini değerlendirirsek aşağıya doğru bir fiyat hareketiyle karşı karşıya kalma ihtimalimizi göz ardı etmemek gerekir. Bu sebeple tedbirli, kontrollü olmak gerekir. Peki tedbirli, kontrollü olurken de hangi seviyeleri kontrol edeceğiz? Gelelim birazcık daha yakından bu seviyelerimizi incelemiş olalım. Şimdi günlük periyottayız. Hareketli ortalamalarımızdan ziyade bu sefer indikatörlerimize bir bakalım. M A C D'de bir sat sinyali yok. Negatif uyumsuzluğumuz yok. R S I'de oluşan iki zirve, yakın zirve arasında birazcık negatif uyumsuzluğumuz var. On balance volümde de bir henüz günlük periyotta olumsuz bir durumumuz yok. Fakat dört saatlik periyotlara geldiğimizde dikkat edersek burada artık ikili tepeyi andıran bir yapımız var. Buradaki on bin üç yüz yetmiş dokuza biraz, biraz önce günlük periyotta bir trend atmıştık. Yatay çizgimizi atmıştık. Dikkat edersek bu bölgede oluşan ikili tepeye benzeyen bir yapımız olabilir. dört saatlikte bu sefer indikatörlerimizi kontrol ettiğimizde hem M A C D'de oluşan bir negatif uyumsuzluğumuz var. Ee, R S I'ye baktığımızda daha belirgin bir negatif uyumsuzluğumuz var. O B V'de, on balance volume'da da artık bu dört saatlikte iki tepe arasında oluşan negatif uyumsuzluklarımız var. Bu bizim için dikkatli ol, kontrollü ol emaresi dostlar. Bunu tabii ki dikkate alacağız. Daha tedbirli, kontrollü olacağız. Peki yakın zaman içerisinde bize destek hattı oluşturabilecek hangi seviyeler olabilir? Bir bant çizdim dikkat edersek. Altına da şöyle bir trend hattı atalım. dokuz bin dokuz yüz altmışlı ellili bölgeler, bantımıza baktığımızda yaklaşık on bin ile dokuz bin dokuz yüzlü bölgeler aralığı diyelim buradaki bölgemizin. Bu bölge aralığında fiyatın gelmesi durumunda bir tutunma çabası gösterecek mi diye takip edeceğiz. Onun haricinde biraz önce bahsettiğimiz gibi on bin üç yüz yetmiş dokuzlu bölge, bu bölgede bizim için önümüzdeki günlerde takip edilmesi gereken zirvede geçip geçemeyeceğini, trendin güçlenip güçlenemeyeceğini takip edeceğimiz çok önemli, kritik bir bölge olacağını değerlendiriyorum dostlar. İfade ettiğim gibi büyük resimde evet burada bir eğer tepki yükselişi ise şöyle bir hareket hayal etsek dostlar, yukarıya doğru tekrardan aşağıya dokuz bin dört yüzlü bölgelere, belki daha aşağısına gündeme gelir mi? Zaman içerisinde bakabiliriz tabii ki ama şu an için o seviyelerden uzaktayız. Bizim ilk takip edeceğimiz nokta, ilk takip edeceğimiz destek bölgesi ifade ettiğimiz gibi on bin ile dokuz bin dokuz yüz altmışlı bölgeler. Buradaki kırmızı bant seviyemizin bir acaba orada tutunacak mıyız? Buna bir trendin gücüne bakmamız lazım ama artık dört saatlik periyotta yükseliş artık ivmesini, gücünü yitirdiğini bize ifade ediyor diyebiliriz dostlar. Gelelim dolar bazlı grafiğe. Dolar bazlı grafikte bizlere ipucu olarak neler var?
bist yüz grafiğini dolar bazlı görüntülemeye başlıyorum. Sarı ile işaretlediğim bir konsolidasyon alanı var dostlar. Dikkat edersek bu konsolidasyon alanını incelemeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmadan takip ediyorsanız hemen abone ol butonuna tıklayarak bizlere ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz dostlar. Dolar grafiğinde dikkatimi çeken en önemli nokta, dikkat edersek iki yüz otuz iki yüz otuz birli bölgede oluşan bir destek bölgemiz var. Yukarıya çıkıp iki yüz elli dört bandı, iki yüz elli beş dolar bandında oluşan bir zirvemiz var. Sonrasında tekrar gelip iki yüz otuz birli bandı bir test ediyoruz. Yukarıya doğru gitmeye çalışıyoruz. iki yüz otuzun altına düştüğümüzde alıcılar bu bölgede devreye giriyor. Hafif bir güçlenme ile birlikte o bahsettiğimiz yüzde on beşlik T L grafiğindeki yükselişle tekrardan iki yüz elli dört dolar civarına gelip iki kere bu bölgeyi denedikten sonra tekrardan o bölgeyi geçemeyip birazcık daha zayıflama emareleriyle fiyatın iki yüz elli dolarlara kadar düştüğünü gözlemliyoruz. Önümüzdeki günlerde dolar bazlı grafiğinde de iki yüz elli dört iki yüz elli beş dolar civarı yakından takip edeceğimiz yeni işleme girecek kişilerin, yani yükseliş bekleyen kişilerin kısaca bu bölgenin üzerinde kapanışlar görmesi çok önemli bir gösterge olacak ama şu an için dört saatlik periyotlarda özellikle birazcık zayıflık emareleri var. Bunları yakından takip edeceğiz dostlar. Dolar bazlı grafikte de sizlere iletmek istediğim noktalar iki konsolidasyon bölgesinin fiyat aralığı da bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.